Bizi pazarlık yapmakla suçlayan Bahçeli'ye soruyorum. Biz hiçbir pazarlığın içinde değiliz. Peki o dönem siz hangi pazarlığı yaptınız? Lütfen bize bunu açıklayın.
M H P liderine bin dokuz yüz doksan dokuz yılını hatırlattı. İmralı'yla siz de görüştünüz dedi.
Ey Devlet Bahçeli, hükümet ortağı olduğun dönemde İmralı ile görüşmeler yapıldı. Bu ihanet midir?
Bakanlar, milletvekilleri kravatları çıkardı. AK Parti'nin Kızılcahamam kampı başladı. Gündemde siyasetten önce futbol vardı.
Bugün Fenerbahçe'de Galatasaray gibi o şampiyonluğu Türkiye yaşadı inşallah.
Sonra başbakan çıktı kürsüye. İmralı'yla görüşmeleri anlatarak başladı. Erbakan Özal'da görüşmüştü dedi ama hedefinde M H P lideri vardı.
Şimdi çıkıyorlar, biz görüşmedik diyorlar. Eğer Devlet Bahçeli iktidar ortağı olduğu dönemde İmralı ile yapılan görüşmelerden habersizse bu daha da vahimdir. Özrü kabahatinden büyük. Biz görüşmedik. Devletin kurumları görüştü diyen Bahçeli ve avanesine soruyorum. bin dokuz yüz doksan dokuzda Genelkurmay mı size bağlıydı yoksa hükümetiniz mi Genelkurmay'a bağlıydı?
Geçmişte Özal Erbakan nasıl engellendiyse bugün de bize karşı tezgah kuruluyor dedi. Bir kez daha İşçi Partisi M H P ittifakı yorumu yaptı.
Ortak çıkarlar, ortak rantlar en sağ uçtaki Devlet Bahçeli ile en sol uçtaki İşçi Partisi'ni bir araya getirdi, birleştirdi, kucaklaştırdı. Bayramınız kutlu olsun. Bu tezgah Kahramanmaraş'ta kurulan tezgahla aynıdır. Çorum'daki, Sivas'taki, Gazi Osman Paşa'daki, Taksim Meydanı'ndaki tezgahla aynıdır.
Çözüm sürecini anlattı.
Kan kusuyoruz ama kızılcık şerbeti içtik diyoruz. Artık kara delikleri de konuşacağız. Artık soru işaretlerine cevap arayacağız.
Akil İnsanlar heyetine randevu vermeyen C H P liderini de hedefine aldı.
Süreci bilmiyoruz, hiçbir şey bilmiyoruz, anlamıyoruz diyen sen değil misin? İlim sinde de olsa gidip alacaksın Sayın Kılıçdaroğlu. Ya ayağına ilmi gönderiyoruz ama sen reddediyorsun. Ve bu kadar doğru konuşmayan insan ararsanız işte Kılıçdaroğlu'dur ve yanındakilerdir.
Başbakan bu konuşmalarını geniş güvenlik önlemleri altında yaptı. Salondaki her an kayıt altına alındı. Görüntüler canlı canlı emniyetten de izlendi.